Şu an başlasam bacaklarım kapanır, kollarımı kapatmaya başlarım.
I don't have tattoos on my butt, but everywhere else I have.
Sırtımda var, kolumda var, göğsümde var, omzumda var, boğazımda var.
Bacağımda var, göğsümün altında var, sağ kolumda var, sırtımda var, yine kalçamın yanında var ve kol içimde var.
Sağ kol, omuzdan işte el, sol e, ve karın boşluğuna, boyuna kadar düşünüyorum.
I will black out everything and do like white ones.
Genital bölgemde var, ön, arka. Kollarımda var, ellerimde var, parmaklarımda var, boynumda var, boynumun arkasında var.
Yılan gibi penisini dolaşan bir şey istiyordu. Biz sana kobra diye yapacağız. Sen erekte halde kalamadığın için solucan gibi bir durumda çalışacağız. Solucan çıkacak kobra yerine dedim.
Bilmiyorum yani niye bir genital bölgenin üstünde iyi geceler yazar ki?
Vücudumda e, dövme görmeyi seviyorum yani o şekilleri, renkleri.
Bir noktadan sonra artık zaten boş gelen yerler senin gözüne kötü gelmeye başlıyor dövmede.
Artık boş yer kaldıkça orayı da kapatayım, orayı da kapatayım. Her gece vakti böyle dövmeciye geliyorum.
Bayağı yüzü dahil, her yeri dolu. Annesi ona şu cümleyi kurmuş. Oğlum seni gördüğümü hissedemiyorum. Yüzünü unutmak üzereyim.
Hayatımda böyle bir şey görmedim. Bir çocuğun vücuduna yirmi tane falan Sibel yazdım. yirmi tane yani her yerine. Koluna, sırtına, omzuna, ensesine.
Bir yere kadar estetik dövme ama bir yerden sonra değil.
Artık boşluk doldurmak gibi oluyor bir, bir, bir yerden sonra. O yüzden hani durmuyorsun.
Şu şekilde şuradan kafamı kazıtıp kırktan sonra hayat hikayemi yazdırmayı düşünüyorum.
Ben yer kalmayınca nasıl yaptıracağım onu düşünüyorum. Artık sildirip yaptırıp sildirip yaptırırım herhalde canım sıkıldıkça, bilmiyorum yani hani.
İnsanın bedeni biricik. Aklımıza esen herhangi bir şeyle bedenin bu şekilde kazınmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü değerli buluyorum bedeni.
Bazen otobüste yanıma kimse oturmuyor. Çünkü korkuyorlar. Bu adam diyor kendine bunu yaptıysa bize diyor neler yapar. <laughs>
Tiksinerek bakıyorlar beni gördüklerinde. Ben, "Iy, ne yaptın oraya, neden yaptın bunu kendine?"
Laf atanlar mı dersiniz, tipe baklar mı dersiniz?
Top taşıt kullanmıyorum mesela. Hani belki cebimde son param kalmıştır. Hani o taksiye yine binmem gerekiyor. Beni tanıyanlar iyi bilir. Mentalite olarak daha hoşgörülü, her şeye daha çok açık olan bir insan olduğum için imaj olarak biraz daha sert görünmek benim hoşuma gidiyor zaten.
Ön yargılara, her alanda ön yargılara karşıyım. Şu an kapıdan birisi gelse yani e, onu dövmeli olarak kategorize etmem açıkçası. yirmili yaşlardayken ben e, kulak deldirenlere e, hani tepki gösteriyorlardı. Gidip kulağımı deldirmiştim. Yani sol kulağım deliktir, küpe taktım bir süre.
Ben dedi koluma eşimin dedi ismini yazdıracağım. Tamam dedim. Vücudunun her yerinde irili ufaklı yaklaşık kırk elli tane o kişinin ismi yazıyordu. Dedim ki sormak istiyorum, kusura bakma, hani sen bir tane daha bundan yapıyorsun. Yani yaklaşık elli tane aynı isimden irili ufaklı var. Neden dedim böyle ve çok böyle morali bozuk bir kişiydi. Dedi ki benim dedi eşim cezaevinde ve biraz tehlikeli bir insan. Yani isim olarak yeni ismini yazdırmazsa onu aldattığını düşünürüm ve seni öldürtürüm demiş.
Üzerine yaptığı bir dövme yüzünden ya da saçını boyattığı renk yüzünden. Bence çok fark yok bunların arasında. Herhangi bir fark görmüyorum.
Bundan e, yıllar önce ay ne kadar kötü, ay günah diyen insanlar şimdi hepsi dövmeli.
Genellikle işte çok fazla görünen yerlerinde ve bir dünya e, dövmesi olan insanları hani acaba madde bağımlısı mı ya da işte e, daha e, tuhaf bir hayatım var falan gözüyle bakıyorlar. Hiç belli olmuyor ki e, bu işler yani.
Böyle rezalet olur mu? Allah'ın ismi barmenin sırtında var, içkili mekanda var diye. Kimi kesimler yanlış bir durum gibi algılayıp linçleme durumu e, yaşattılar. Hatta bugün çekim yapacaktık. <laughs> Senden sonra çekim yapacaktık. Nasıl denk geldik?
Çok iyi denk geldik ya.
İyi. Şimdi ben istediğim her yerde ev tutamam. Bu bir gerçek.
Kendi bildiğim kalabalığın içinde durabilirim anca yani. Kendimi hani çok atmam, bir hani bir cins köpeği bir sokağa bırakmak gibi oluyor.
Dövme abdest geçirmez gibi söylemler artık onlar söylenmiyor. Neden? Çünkü o geçerliliğini yitirdi. İşte eşimle bir yerde gittik, kahve içiyoruz. Orada çalışan bir kapalı kız vardı, mutasip. Kapının önüne çıkmış, sandalyesi taburesini koymuş, kahvesini içiyor. Kolunu kaldırdı. Tam şurada Kemal Atatürk imzası vardı. Bir ablamın annesi Arapça kelime-i tevhidi yazdırdı.
Yani Türkiye'de bence her on kişiden bir kişi de var dövme.
Koluma istiyorum ama bunun için de biraz kendime zaman ayırmam ve spor salonuna gitmem lazım galiba. Çünkü daha büyük bir alanda daha güzel durabiliyor dövme. Bilmem, emeklilik planları. <laughs>
Bir kadın müşterim geldi. Genital bölgesine dövme yaptırmak istiyor. Okey, bunda herhangi bir problem yok ama bakmadan yapmamı istiyor. Kocasının doğum tarihini o bölgeye yaptırmak istiyormuş ama bakmadan yapmamı istiyordu. Dedim mümkünat yok yani, bunu yapamam. Bakmadan nasıl yapabilirim yani hani.
Onlar bazı sınırları gerçekten aşmış.
Tamamen belli bir noktada psikolojisinin bozulduğunu düşünüyorum. Zaten kimse normal değil de.
Herkes cesaret edemez bu tarz şeylere. Belki de herkesin cesaret edemediği şeyler benim yapmak hoşuma gidiyor belki.
Sürekli dövme yaptıran bir kişi bağımlı diyebilir miyiz? Hayır, diyemeyiz. Ama bağımlılık olabilir mi? Evet. Çünkü insan her şeye bağlanabiliyor.
Geçen perşembe babamı kaybettim mesela. Şimdi dövme yaptırmak istiyorum çünkü bir yerden bir acımı bastırmak istiyorum aslında.
Dünyanın en büyük bağımlılıklarından biri olabilir. Çünkü psikolojik olarak yaşadığın acıyı fiziksele döktüğün bir yöntem.
I realized that I get some kind of emotional relief. Pain and emotions are connected together in my mind.
Sıfırdan bana bir yeni bir vücut verseler hiç dövme yaptırmazdım. Bulaştığım andan beri hayatımdan çıkmadı gerçekten yani. Hayatımı bu belirledi yani. Çünkü duramıyordum. <laughs> Gerçekten.
Benim kız arkadaşımın hiç dövmesi yoktu ve yaptırmak istese de ben karşı çıktım. Sanırım tamamen içinde olduğum için olabilir bu durumun.
Aynaya baktığında ya böyle en ufak bir tereddüt olursa ne yaparsan yap sonuçta çıkmayacaktır. İşte o biraz insanın psikolojisini bozabilir.
üç sene önce yaptırdım ilk dövmemi. Devam ettirebilirim. Belki bunu bir motife, daha büyük bir şeye dönüştürebilirim. Bilmiyorum. Şu anda karar vermedim. <laughs>
Tam şurama düşünmüyor değilim. Tam şuraya.
Acıyacak mı? Sağlığıma zarar verecek mi? Bu tarz şeylerden insanlar sıyrıldıktan sonra ilk dövmeyle sonrası ya boş ver yap gitsine kadar gidiyor.
Ya dedi ben de dedi işte senin yüzündeki o aydan dedi istiyorum. Ben de böyle yapıyorum yani. Dur hangi taraftaydı lan falan. <laughs> Çünkü bilmiyorum.
Dövme yaptırmak saplantılı bir şey diyemeyiz kesinlikle. Ama böyle bir şeyin aracı, nesnesi olabilir. Saplantılı bir durum.
Şimdi haftaya sırtımı kaplayacağız. Enseden bele kadar, yani kuyruk sokumuna kadar inecek. İşte ben her eve dövme yaptırıp gittiğimde aile büyüklerinden orana da yaptır, orana da yaptır, orana da yaptır gibi tepkiler alıyordum. Gittim oraya istediğiniz yaptırdım yazdırdım. Eve gidince de bizimkilere gösterdim ve o saatten sonra bir daha dövmelerime karışmadılar.
Bir çift geliyor. Birbirlerinin isimlerini yazdıracaklar. E, adam yazdırıyor. Kadına sıra geliyor. Ben diyor yaptırmayacağım diyor. İşte bir kere de benim istediğim olsun. <laughs>
Tabii böyle çok fazla suratı dövmeli olan insan gördüğümde de böyle bir şey olurum hani neden bu kadar çok diye düşünmüyor da değilim.
Benim sınırlarımın çok çok dışında, bilmiyorum, korkunç, <laughs> korkunç geliyor.
Seviyorum ve yaptırıyorum yani. Bankacıysan yüzünde elinde dövme olamaz. Evet böyle bir yasa yok ama aslında görülmeyen bir yasa var.
Ekonomiyi konuşarak başlayacağız. Zira bugün ekonomi cephesinde çok önemli gelişmeler yaşandı. E benim için otosansür söz konusu oldu mesela. Hani görünen bir yerime yaptıramadım dövme. E, ekranda e, saçımı uzattığım anda bile e, farklı tepkilerle karşılaşabiliyorum. Hep çok klasik e, bir spiker prototipi içinde görmek istiyor seyirci. Yadırgıyor değişiklikleri. Belki biraz alışmaları lazım.
Sektörde hani çok görünür bir dövmeyi nasıl kullanacağım diye düşündüğüm için e, yaptırmadım.
Menkul Kıymetler Borsası'nda güvenlik görevlisiydi herhalde arkadaş. İşten çıkarıldığını söyledi, aradı beni.
Mesela ben bir başbakan adayı olamazdım herhalde ya da bir milletvekili adayı. Çünkü ekstrem duruyor.
Genel olarak hani dövmeye karşıyım, ekranda dövmeye karşıyım diyemem. Hatta bilakis o kalıpların, ön yargıların kırılması gerektiğini düşünüyorum yavaş yavaş. Herkes aynı görünmek, herkes aynı şekilde e, ekranda olmak durumunda değil.
My mother asked me, like, do you know that there are some tattoos on your forever? And I said, like, it's not forever, it's just only for my life. So. <laughs>
İttir serseridir, kopuktur. İt serseri kopuk değilim. Dövmeciyim, buradayım, mesleğimi icra ediyorum. Bir problem yok. Yani.
Yani tek mutsuzluğum geç kaldığım için dövme konusunda. Mükemmel hissediyorum. Ben bir şeyleri yapabildiğim için. Bayağı mutluyum yani.